Ve Betül geliyor.
Betül'ü alıyoruz sahneye. Huu!
Merhaba.
Oo benim gibi merhaba.
Böyle yaptım.
Hoş geldin.
Hoş buldum Gülşah Hanım.
Sesi niye çıkmıyor?
Çıkıyor.
Ay üşüdüm benim de ben bir mont alıp gelebilir miyim sen konuşurken?
Sabah koştuk.
Serin al notunu, üşütme.
Evet.
Üşüdüm çünkü.
Sen üstüne evet bir şey giy.
Evet, serin bugün birazcık burası.
Ay ayakkabıların olay.
Güzel.
Bu Bakırköy'den mi?
Bakırköy'den Gide gidersin.
Ya.
Rengi çok güzel.
Rengi çok güzelmiş.
Nefis rengi, nefis.
Çok.
Muhteşem duruyor.
Sen de güzel Seray'ım.
Aslı hocam.
Canımsın. Evet.
Evet, fiyatlar.
Fiyatlar, botlarım altmış T L. Ee, tulumum dört yüz T L.
Hmm.
Ceketim, tulumum üç, dört yüz T L'ydi. Ceketim e, dört yüz T L'ydi.
İnşallah söyleyecek, evet.
İkisini iki yüz T L'ye aldım. Gözlüğüm yirmi beş T L. Çantam otuz beş T L. Takım yirmi T L.
Ceket nerede ceket? Mont değil mi o? Ha.
Bu kadar.
Yavaş konuşuyor ki e, konuşarken zaman kazanıyor biliyorsun fiyatları.
Zaman kazanıyor, biz de kafamız karışsın, hafif uykumuz gelsin, içimiz geçsin.
Aynen. Aynen öyle. Çıkar montunu aynen.
Ama yedik içtik, kendimize geldik, tansiyonumuz yerinde.
Dön bakayım arkana.
Vay.
Aa, sürprizli.
Dön. Dön.
Bak ya.
Ya. Sürpriz. Sürpriz.
Betül, tulumunu çok beğendim ben.
Efendim. Murat abim sağ olsun.
Sedat değil.
Ve...
Ay Murat abi.
Murat abi ne? Az önce Sedat dedi. Benim de kafam karıştı.
Hayır! Aklım Murat'ta. Kız bana bak. Şşt, bana bak.
Yavaş yavaş. Ay Murat seni andı.
Doğru söyle, sen Murat'la barıştın değil mi?
Hayır.
Ben mi?
Evet.
Hayır. Bugün başıma ne geldi?
Ne geldi?
Konuyu değiştir.
Ben e, bir tane vintage'ci buldum. Vintage.
Vintage'çi.
Evet, vintage.
Vintage'çi.
Vintage'çiyi biliyor musun sen? Ben ilk defa duyuyorum
Ay,
Vintage'çi var, bir tane
vintage'çi.
vintage.
vintage'çi var.
Vintage Kadıköy'de çok var
Vintage'çi.
Vintage'çi.
biliyorsun.
Vintage. Değil o.
Ben ağlıyorum kızım,
Vintage.
Vintage'çi.
ağlıyorum.
Vintage.
Vintage'çi. Hu hu yo yo diye.
Vintage mağazası.
Vintage'çi.
Doğru demiyor muyum?
Vintage.
Vintage.
Vintage mağazası. Adam kapat gelmemiş.
Vintage. Evet.
Bakırköy'den geliyor. Dedim ki abicim gel, taksi parana kadar vereceğim.
Ee.
Cam ekrana koymuş. Cam ekrana.
Camakan.
Jamaikana.
Mekan.
Camakan.
<laughs> Ya girdiniz, ne konulara girdiniz,
Betül sen konuşmayı yeni mi öğreniyorsun?
Uzaydan geldi.
Ben bunları koşturdum ya sabah.
aklım gitti. Toparlamaya çalışıyorum.
Bunlar düştü.
Betül düşmüş.
Ama çok güzel koştu.
Hem de ne düşmek.
Maşallah.
Ben za...
Ama düşerken senin de üstüne başına atlamış
Çok güzel koştu.
Senin üstüne mi düştü?
zaten.
Benim üstüme düştü.
Taşıyabildin mi?
Hayır, beni yardım etti bana Umut Bey.
Taşıdım.
Beni yardım et.
Bana yar... Benim bir ara belim mi çıkmıştı, boynum mu?
Allah Allah.
Omzum.
Omzun.
Omzum.
Omzun.
Çok zor anlar yaşadı.
Omzu çıktı muhabbeti de habire Umut Bey'e yanaşmaya çalışıyordu.
Yanaşma ne demesi bir cümle bir ya o.
Artık her şeyi Emel'e soracağım.
Ya uu, yaptı.
Yanaş, yanaşmaya çalışıyordu.
Oo, e, o.
Umut Beyciğim ya, bunlar gerçekten arkadaşların kuruntuları.
Hayır, çok güzeldi. Çok güzel koştuk. Çok güzeldi.
Çok güzel.
Güzel bir gündü.
Çok güzeldi.
Ya ilk kez sizinle bahçeyi gördüm biliyor musunuz?
Sevdin mi benimle bahçeyi?
Çok güzeldi bahçe. Koştuk bahçede.
Bahçe mi güzeldi yoksa?
Sen olmayacağına göre e, bahçe güzeldi Emel'ciğim.
Canım Umut Bey mi yani? Bahçe miydi Umut Bey mi?
Umut Bey yakışıklı denir erkeğe, kadına güzel denir.
Ya güzel, yakışıklı.
Erkek güzeli de vardır.
Umut Bey erkek.
Erkek güzeli Umut Bey.
Bence Umut Bey tam erkek güzeli ya.
Tam erkek güzeli.
İşte bak.
Ya ben hiç o anlamda bakmadım adamcağıza.
Ay gerçekten
Adamcağıza.
Evet.
mi?
Ben de hiç kendimi aynada "Aa, ben ne kadar erkek güzeliyim" demedim.
Erkek güzelisiniz ama.
Ya bu nasıl bir kelimedir ya?
Maşallah.
Zorlanın
Erkek güzeli miyim ben?
O sadece bana diyor. Gülşah çok güzelsin diye.
Erkek güzeli.
Evet çok güzelsin yazmış, yine bakayım da dedim.
İşte Umut Bey bahçelerde koştuk.
Öyle mi yazmışım? Vallahi yazmışım. Çok güzeldi ya.
Bahçelerde koştuk.
Bana fake attı Umut Bey.
Hı.
Vintage'nin önünde uzun süre bir ağladım. kırk dakika elli dakika e, dükkan aradım.
Evet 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 biliyorum. Ağıt yakmışsın.
Ohoy diye bir ağıtlar yaktım.
Oho.
Bir oturuş yaptım.
Nasıl yaktın?
Yap bakayım,
Nasıl yaktın?
Şu an
yap da görelim.
Yap.
Şu
Bir ağıt yak bakayım.
oturamıyorum.
tulumla hani tam öyle bir...
Bir otur, tulum dediğin rahat bir şeydir.
Yırtılabilir yani.
Ya kot, sert kot ya.
Heh, öyle dur.
Sesi geldi.
Heh.
Ya,
Oturdum evet.
Ses geldi.
yak ağzını, nasıl yaktın?
Öyle.
Çok güzel.
Oy <laughs> vintage abi nerelerdesin
Vintage.
Sanki boğayla aynı olmadı mı?
gel dedi.
Boğaya seslenişle.
Benden çıkabilecek ses belli zaten Emel'ciğim. Yok ne bekliyorsun sen? Benim ses sesimin tizi kalın.
Nesi?
Tizi. Tizi ama.
Tizi.
Oktavı az.
Oktavı ba benden şeyden geliyor.
Düşük oktav.
Ba
Diyafram.
Diyafram.
diyafram, diyaframdan geliyor.
Yap. Üzerime düştüğünde de koşarken
Bağırsak diyecek.
Bağrımdan, böğrümden.
baktım kemikleri ağır dedim bu kızın.
Benim zaten kemikli gerçekten ama benim ben kemik ölçümü yaptırdım.
Ağır, kemiklerini ağır.
Onu en iyi
Ee?
Normal bir insanın kemik
ben bilirim. Üzerime düştü geçen gün. O yüzden çok iyi biliyorum ben. Bak her tarafım böyle.
normal bir insanın kemiklerinin ağırlığı yirmi beş otuz e, arası.
Kilogram.
Benimkisi altmış sadece kemik.
Hı hı.
Eti bırakın.
altmış kilo kemik misin sen?
Hissettim ben onu. Evet.
Evet.
Üstüme düştü kız ya.
Abart. iki yüz elli kilo musun sen?
Hissettim ben onu.
İlikli.
Hayır, geri kalan otuz da
Kemik ölçümü ağırlıkla alakalı bir şey değil canım.
Sen altmış kilo kemik misin?
Sen konuyu yanlış anlamışsın.
geri kalan otuz da kemiğin etrafını sarmış mecburi et parçacıkları.
Hayır hayatım, yirmi ilik, kırk kemik. kırk yağ.
Uğurkan Bey geçen çekim arasında üstüme düştü
Ne dedin ne?
Geri kalan, geri kalan dedi.
gördünüz ya.
otuz kiloda kemiğin etrafını sarmış et parçacık.
Kollarım mosmor yani. Ben biliyorum ağırlığını.
Gerçekten otuz kilo mu sadece et parçası var?
Peki sen şimdi doksan kilo musun?
doksan kiloyum, dolu dolu.
Öyle mi anlıyoruz?
Şimdi tartılsam beş çıkarım, tatlılar içeride
doksan beş çıkarsın.
<laughs>
çıkarım.
Keşke bir gün tartı getirsin.
Umut Bey'in getirdiği baklavalar on kilo.
Tartı getirelim mi?
Çok güzel olur.
Hayır, hayır.
Getirelim. Umut Bey dikkat edin.
Bence de herkesin gerçekten bir ölçümünü yapalım.
Üzerinize düşmesin.
Ben varım.
Düşsün, canı sağ olsun onun.
Ben dolu dolu kırk altı.
Ay ben de bir Umut'un üstüne düşeyim bugün.
Düşsün. Gel düş.
Ay.
Ay kemiklerin ne kadar hafif.
E, benim ben e, totalde
Mesela Seray Hanım ve
Kaç mı? Sen de kemiklerin kaç?
totalde elli beş totalde elli beş kilo, elli kilosu kemik. O beş kilosu da kemiklerin etrafını saran et, et parçacıkları.
Kemik etrafındaki etçik. Et parçacıkları.
Etçik.
<laughs> Etçik.
Ee, şimdi hemen söylüyorum. Tulumunu çok beğendim ama sana yakışmamış. Ee,
Doğru söylemiş.
Aşkım önden hiç güzel durmuyor.
Neresi?
Tulum. Ya hem A kısmı hem... Şimdi bir dakika bak bir montunu bir çek. Bu, bu şurası çok kalın duruyor aşkım.
Montunu çek.
Burası çok kalın duruyor.
Ben...
Birazcık daha şey o olabilir. Aslında havalı dur. Yok ya beğendim aslında
Bir şeye bakacağım. Dur bak.
Abi tulum yakışmış.
yakışmış gibi.
Nesi kötü duruyor?
Nasıl
Aa falan
Aynı,
yakışmış ya?
fıstık gibi duruyor.
aynı.
Yakışmamış.
Onun da kötü duruyor şuraları.
Ha. Başka taraf.
Ne haber?
Çek biraz paçaları aşağı. Çok güzel duruyor tulum. Çok yakışmış.
Emel senin buralarına laf söylemedik paçalarına.
Benim bileğim kalın ya Umut Beyciğim.
Yok yok bence
Umut aşağı çeksene paçaları
Hayır, evet, evet.
sıyırma o şey kıvırma onu.
Umut. Paçaları aşağı çek. Kıvırma kıvırma aşağı çek paçaları.
Benim bileğim kalın yoksa bu kıvrıktı.
Çok yakışmış tulumu.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani mesela yanlarım falan kotta çıkıyor, bunda çıkmadı.
Bir şey söyleyeceğim. Tulumun çok güzel. Sana da yakışmış. Ee, ben bir tek bel çantanı hiç ama hiç sevmedim.
Yapma.
Hem çok küçük hem de e, çok takım takım olmuş. Postallar, bel çantası, mont falan hepsi. Onu mesela başka bir renk yapabilirdin onu. Çünkü arkası da çok renkli ve hareketli. Veya bel çantası değil başka bir çanta e, alabilirdin eline.
E, çıkar hep eline alabilirdim belki.
Bel çantası hiç beğenmedim. Onun dışında iyisin.
Yahu mont suni mi deri?
Suni suni.
Suni deri mi?
Suni Suni abi.
Suni.
Gel bakayım.
Suni.
Ya.
Ne oldu canım?
Değil gibi sanki.
Niye?
Emin misin?
Ver bakayım şuna.
Suniymiş.
Emel bilir.
Deri o deri orijinal.
Yok, suni gibi görünüyor.
Yo,
Canım
Yok canım.
biraz korkutayım.
benim. iki yüz elli T L'yi suni deri alabilirsin.
Kız orijinal deriyi burada sadece ben alabilirim.
Evet tamam susuyoruz. Buyurun.